O, dindar bir gençti. Kalbi camiye bağlıydı ve dili zikriyle doluydu. Sonra dünya kapılarını ona açtı, şöhret hayatını doldurdu, insanlar etrafında toplandı ve sesler kulaklarını doldurdu. Artık yalnız kalacak zamanı, namazda huzur bulacak zamanı ya da dua ederken konsantre olacak zamanı kalmamıştı. Kur'an'la geçirdiği zaman giderek azaldı ve gecenin sükuneti gündüzün gürültüsü içinde kayboldu. Her insan önünde güldüğünde kalbi sessizce ağlıyordu. Kimsenin görmediği samimi anları özlüyordu. Ses veya telefon tarafından kesilmeyen Allah'la arasındaki fısıltıları. Sonra aniden hayatı değişti. Servetini kaybetti, insanlar ondan uzaklaştı ve şöhretin ışığı söndü. Kendini yalnız buldu. Kimse onu sormuyordu, kimse umursamıyordu. Başlangıçta bunun son olduğunu, Allah'ın onu terk ettiğini düşündü. Ama zaman geçtikçe uzun zamandır unuttuğu bir şeyi duymaya başladı. O, özlemle dolu kalbinin sesini duydu ve Kur'an ayetlerinin ruhuna yeniden dokunduğunu hissetti. Kendi sesini, sahtecilik olmadan, yargılanma korkusu olmadan ve alkış beklemeksizin Rabbine dua ederken duydu. O anlarda Allah'ın onu cezalandırmadığını, aksine kurtardığını anladı. Allah onu insanlardan uzaklaştırmamıştı. Aksine ona yaklaştırmak için. Kulaklarını dolduran sesler, insanlardan, hırslardan, karşılaştırmalardan gelen sesler, onun iç sesini bozuyor, kalbindeki Allah'ın çağrısını örtüyordu. Allah tüm bu gürültüyü durdurduğunda net sesler geri geldi, anılar geri geldi, gözyaşları geri geldi ve özlem geri geldi. Yaşadığı yalnızlık bir kayıp değil, bir iyileşmeydi. Kendini yeniden buldu, yalnızlığını yeniden buldu ve Rabbine olan bağını yeniden buldu. Gürültünün sadece duyduğumuz şey değil, başkalarının talepleri ve beklentileri arasında kaybolduğumuzda hissettiğimiz şey olduğunu fark etti. Allah onu tüm bunlardan kurtardığında kalbi yıllar sonra ilk kez nefes aldı. Çocukluğundaki gibi kalbinin fısıltılarını duymaya başladı. Ve gece daha önce yalnızlık olan şeyin yerine arkadaş oldu. Sonunda anladı ki Allah gürültüyü ortadan kaldırır ki sen kendi sesini duyabilesin ve onun sesini duyabilesin. O, insanlar arasında yürüdü, gözleriyle gördü ama kalbi kördü. Süslemeleri gördü ve hayran kaldı. Hayalleri gördü ve peşinden koştu. Üzüntüyü gizleyen, gülümseyen yüzleri gördü ve boşluğu gizleyen yüksek sesleri duydu. O, görmenin hayatı anlamak için yeterli olduğunu düşündü, ta ki tüm renkler ondan alınana kadar.
Artık onu destekleyen yüzleri görmüyor, onu teselli eden sözleri duymuyordu. Sanki dünya birdenbire küçülmüş ve karanlık her şeyi kaplamıştı. Her şeyi kaybettiğini sandı ama o karanlığın derinliklerinde daha önce hiç görülmemiş bir şey parlamaya başladı. Yalnızlık içinde gölgeleri kovalamayı bıraktığında gerçeği görmeye başladı. O, gülümsemelerin ardındaki acıyı, alkışların ardındaki sahtekarlığı ve sahip olduklarının ardındaki boşluğu görmeye başladı. Artık gözlerine ihtiyacı yoktu. Çünkü kalbi görmeye başlamıştı. O, unuttuğu Allah'ın nimetlerini gördü. Kendine karşı ihmalini gördü ve bu anın, dünyaya karşı sessizlik ve körlük anının ne kadar ihtiyacını duyduğunu gördü. O, Allah'ın onu dünyadan gözlerini kapatarak onu görebilmesi için yaptığını anladı. Gerçek görme görünen ışıkta değil, içten parlayan ışıkta vardır. Birçok insan güneş ışığı altında yürür ama kalpleri karanlıktır. Az sayıda insan hayatın karanlığında yürür ama kalpleri yolu aydınlatır. Ve Allah ona da bunu yaptı. Onu kalabalıktan izole etti, spot ışıklarından uzaklaştırdı, seçilmiş kişilere bahşedilen görme yeteneğine ulaşması için onu yönlendirdi. Bir gün gözlerini açtığında kimseyi görmedi ama kalbi Allah'ı eskisinden daha yakın buldu. O günden itibaren o artık gözleriyle değil, kalbi ile görmeye başladı. O, Allah'ın yalnızlıkta verdiği görüşün, kalabalıkta görülen bin manzaradan daha güçlü olduğunu biliyordu. Yalnızlıkta gerçek ortaya çıkar, yalan susar ve görünmez kapılar açılır. Bunların hiçbiri gözle görülmez, ancak iç görüşle görülür. Bu nedenle Allah onu seçtiğinde ona pürüzsüz bir yol vermedi. Ama içsel ışığın hiç sönmeyecek olan karanlığı öncesinde geçici bir karanlık verdi. Hayatının bir anda mahvolacağını hiç tahmin etmemişti. Arkadaşları uzaklaştı, işi kayboldu ve eskiden kahkahalarla dolu olan evi artık mezar gibi sessizdi. O, odasının köşesinde oturuyordu. Onu dünyaya bağlayan tek şey, onu incitmek için gizlice gelen anılarıydı. İlk başta ağladı, sonra bağırdı, sonra sessizleşti. Birkaç gün sessiz kaldıktan sonra içinde bir ses duymaya başladı. Tanıdığı olmayan bir ses, yumuşak ama güçlü bir ses, ona şöyle dedi: "Gel." Yıllar sonra ilk kez hiçbir şey istemeden, sadece dinlemekten asla bıkmayan onun huzurunda kalbini dökmek için ağlayarak secdeye kapandı.
O, bu yalnızlığın arınmanın başlangıcı olduğunu bilmiyordu. Kalp metal gibidir, sadece ateşle parlar. Ve Allah rahmetiyle bazen kullarını imtihanlardan geçirir, onları cezalandırmak için değil, yıllar boyunca üzerlerine yapışan kirleri temizlemek için. Refah içinde dürüstlük sahtekarlıkla, niyet şehvetle, amaç şöhretle karışır. Ancak yalnızlıkta insan her zamanki sahip olduğu şeylerden ayrıldığında geriye sadece gerçek kalır. Ve işte o zaman ateş işleme başlar. Kibri yakar, gururu eritir ve kalpten Allah'tan başka her şeye olan bağları çıkarır. Aniden kendini daha hafif hisseder, sanki göğsünden bir yük kalkmış gibidir. Gözyaşları durmaksızın akar ama bu zayıflık değil, arınmadır. Kendini içten arındırır, unutulmuş günahlardan, gömülü yaralardan, farkında olmadan kalbine yapışmış kirlerden ve Allah'la baş başa geçirdiği her gece içinde bir şeyin yeniden canlandığını hissetti. Saf, berrak, çocukluk günlerindeki gibi. O da anladı ki Allah rahatlıkla temizlemez, acıların içinden geçirerek temizler. Ve kalbin parçalanıp paramparça olmadıkça, daha dürüst ve daha yakın bir şekilde yeniden şekillendirilmedikçe berraklaşmayacağını anladı. Yalnızlık bir ceza değil, Allah'ın ruhunu yeniden şekillendirdiği ilahi bir laboratuvardır. Bu nedenle seçilmiş kişi yalnızlığından çıktığında yeni bir kalple çıkar, artık eskisi gibi dünyadan etkilenmez ve eskisi gibi dünyanın parıltısına kapılmaz. Daha saf, daha yakın ve Allah'ın kendisi için seçtiği şeye daha hazır olarak çıkar. O, çevresindeki herkesle bağlanır, kalbi insanlar arasında övgü dolu sözler, hayran bakışlar ve ilgi dolu mesajlar arasında bölünür. O, değerinin başkalarından, onların memnuniyetinden, onların yanında olmasından, onu seven ve bunu dünyaya gösteren insanların sayısından geldiğini düşünür. O, bu bağımlılığın onu özgürlüğünden ve Allah'a yakınlığından uzaklaştıran görünmez bir zincir olduğunu fark etmiyordu. Bağımlılığı arttıkça kaybetme korkusu da büyüdü ve hayatını belirsiz tatminlere, değişken duygulara ve kısa süreli ilişkilere dayandırmaya başladı. Sonra her şeyin çöktüğü gün geldi. Yüzler kayboldu, sesler sustu ve herkes onu uyarmadan terk etti. Günlerce ağladı, dünyasını kaybetmiş gibi hissetti. Kaybolmuş, korkmuş, dayanacak birini aradı ama kimse cevap vermedi. Uzun bir sessizlik içinde Allah'ın onları ondan almadığını, sadece ona daha büyük bir şey vermek istediği için yaptığını anladı. O, onu ilk sınavda dayanamayacağı tüm bağlardan kurtarmak istiyordu. Kalbinden sahte bağları söküp atmak, yerine asla kopmayacak bir bağ dikmek istiyordu.
Sahte bağlar, sevginin, dostluğun, hırsın arkasına saklanan bir hastalıktı. Ama kalbi ağırlaştırıyor ve onu Allah'a doğru uçmasını engelliyordu. Ve Allah hikmetiyle seçtiği kalbi saf, hafif ve her türlü engelden arınmış halde bırakmaz. Bu nedenle onu sevdiğinde ondan onsuz yaşayamayacağını düşündüğü her şeyi alır. Ve ondan alınan her şey reddetme değil, kurtarmadır. Ayrılık değil, açılımdır. Aylarca yalnızlık içinde kaldıktan sonra o farklı birine dönüştü. O, sadece Allah'ın değişmediğini ve gerçek sevginin Allah'ı sevmekle başladığını biliyordu. O artık kayıplar için ağlamıyordu. Çünkü hayatı bulmuştu. Artık dışarıdan destek aramıyordu. Çünkü kalbi içten içe düzelmişti. O, Allah'ın insanları uzaklaştırdığında boşluk bırakmadığını, aksine o boşluğu kendisiyle doldurduğunu ve ona yeniden bakma gücü verdiğini biliyordu. Bu güç, onu Allah'ı özgürce sevmekten alıkoyan her şeyden ayrıldıktan sonra geldi. Etrafındaki herkes aynı yöne doğru yürüyordu. Başarı, rahatlık ve bu dünyada hırslarını tatmin edecek ve kendilerini başarılı hissettirecek bir yer arıyorlardı. Oysa o, kalbinin onlardan farklı olduğunu, ruhunun onu tarif edemediği bir yola çağırdığını hissediyordu. Sevdiği insanların arasında bile kendini yabancı hissettiğini ve herkes mutluyken acı çektiğini bilmiyordu. İçinde yumuşak bir ses diyordu: "Sabret, çünkü sen farklı bir şey için hazırlanıyorsun." Sonra izolasyon başladı, aniden değil, sessizlik içinde yavaşça. Toplantılardan uzaklaştı, kelimeler artık ona bir anlam ifade etmiyordu ve etrafındaki her şey soluk görünüyordu. Bazıları onun depresyonda olduğunu, geri çekildiğini düşündü ama aslında o, Allah'ın seçtiği kişiler tarafından görülebilen yeni bir seviyeye yükseliyordu. Yalnızlık, dinlenmek için değil, sorumluluk için bir hazırlık aşamasıydı. Kalbi, sabırlı ve Allah'ın sesini gürültünün ortasında duymaya hazır hale geldi. Yusuf Albani Bani'nin hikayesini gördü, kuyudaki yalnızlığının kimsenin hayal edemeyeceği bir krallığın başlangıcı olduğunu. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in hikayesini düşündü, mağaradaki yalnızlığının ebedi mesajı iletmek için bir hazırlık olduğunu. O, ışığın meşalesini taşıyan herkesin öncesinde gizli, gizemli ve uzun bir sessizlik döneminden geçtiğini görür. O, Allah'ın kulunu uzaklaştırdığında onu dünyadan uzaklaştırmadığını, ancak ruhu olgunlaşıp kendisinden başka kimsenin taşıyamayacağı şeyi taşımaya hazır olana kadar geçici olarak gizlediğini anlar.
Her yalnızlık anı, gece düşen her gözyaşı, içinde kimsenin göremediği bir şey inşa ediyordu. Ve her cevapsız soru, her sonsuz bekleyiş, onu fırtınalardan sarsılmayacak bir insan haline getiriyordu. Allah onu kalabalıktan çıkardı. Yalnızlık sonrası ancak yerine getirilebilecek bir görev için hazırlamak için. Bu nedenle yalnızlığından çıktığında girdiğinde olduğu gibi değildi. Gözlerinde ışık, kalbinde inanç ve adımlarında bir görevle çıktı. Başkalarının gibi yaşamak için değil, onların içindeki bir şeyi değiştirmek için çıktı. Çünkü o, kaybolmak için değil, zamanı geldiğinde kendi rollerine göre diriltilmek için izole edilmiş seçilmiş kişilerden biriydi. Hayatın kalabalığının ortasında gerçek sesler kaybolur. Herkes konuşuyor, herkes başkalarını dinliyor. Ama kim Allah'ı dinliyor? Kız, insanlar arasında yaşıyor, her şeyi dinliyor. Başkalarının fikirlerini, umutlarını, başarısızlık korkularını ve onu her an takip eden karşılaştırma fısıltılarını. Her zaman kalbinin sesini dinlemek istediğinde dışarıdan gelen gürültü onu rahatsız ediyor. Her içinden gelen sesin yolunu izlemeye çalıştığında o sesi şüpheyle karşılıyordu. Çünkü o ses başkalarının söyledikleriyle uyuşmuyordu. O, gerçeğin sesinin herkes için yüksek, güçlü ve net olması gerektiğini düşünüyordu. Ama Allah'ın sesinin kalabalığın içinde değil, sessizlikte duyulduğunu fark etti. Yalnızlık aniden geldi, sanki Allah etrafındaki tüm gürültüyü kesmeye karar vermiş gibi. Artık övgü, eleştiri veya hatta günlük sorular bile duymuyordu. Sadece fısıltı gibi gece saatlerinde yumuşakça ortaya çıkan sesler vardı. Başlangıçta anlamadı. Ama o ses kalbi okşadı, yıllardır kapalı olan pencereleri açtı. Ve her geçen gece daha fazlasını duydu. Söylenen kelimeler değil, işaretler, ışıklar, tarif edilemez duygular, sanki Allah sadece onun duyabileceği mesajlar gönderiyordu. Yalnızlık boşluk değildi, başka bir tür bolluktu. Gerçeğin seslerinin, rahmetin seslerinin, Allah'ın kuluna aracısız, yankısız konuşurkenki seslerinin bolluğu. O, söylemediği soruların cevaplarını duyuyordu ve yıllardır kalbinden çıkan dualarının ulaştığını ve Allah'ın tüm seslerin sustuğu anı beklediğini, böylece onun kendisi cevap vereceğini hissediyordu. Bu sesler kalabalıkta duyulmaz, yalnızlıkta duyulur. Onlar akıl tarafından anlaşılmaz, ancak kalp tarafından kucaklanır.
Bu nedenle seçilmiş kişi izole edildiğinde bu onun unutulduğu için değil, onun özel olduğu ve Allah'ın ona söylenmeyen sözlerle ancak derin sessizlikte, yalnızca duymaya layık olanlara verilen berraklık anında anlaşılan sözlerle konuşmayı seçtiği içindir. O, saf bir kalbe, iyi niyete sahiptir, aldatmacayı bilmez ve oyun oynamayı sevmez. O, günaha teşvik eden bir ortamda yaşar, burada hata zeka gibi görünür, yalan takdir edilir ve gerçek ertelenir. Her seferinde ilkelerine bağlı kalmaya çalıştığında kendini yabancı gibi hisseder, sanki herkesin tersi yönde ilerliyormuş gibi. Çevresindeki insanların yavaş yavaş düştüğünü görür, kötü oldukları için değil, kendilerini yavaş yavaş feda etmeye alıştıkları için, sonunda kendilerini kaybettikleri için. Bu çılgın akıntının ortasında kalbi titremeye başlar. Onlar gibi sürüklenmekten, onlar gibi olmaktan, farkında olmadan saflığını kaybetmekten korkar. Sonra yalnızlık, neredeyse boğulmak üzere olanların değerini ancak o an fark edebilecekleri bir can simidi gibi geldi. İnsanlar ondan uzaklaşmaya başladı, toplantılar onun önünde kapatıldı ve fırsatlar sebepsiz yere kayboldu. Başlangıçta üzüldü, başarısız olduğunu ve istenmediğini düşündü. Ancak bir süre sonra net ve farklı bir tablo görmeye başladı. O reddedilmemişti, korunuyordu. O dışlanmamıştı, korunuyordu. Allah onu fitne yerlerinden, yolsuzluğun kapılarından ve kalabalığın içinde kalırsa onu düşürecek zayıflık anlarından uzak tutmuştu. Yalnızlığı, reddedilme olarak gördüğü şey aslında gizli zehirlerden koruyan bir kalkanmış. Allah rahmetiyle bazı kullarını kalplerini kirden ve ruhlarını sapkınlıktan korumak için ayırır. Işığı taşıyan kimse uzun karanlıkta bırakılamaz. Bu nedenle Allah onu uzaklaştırdığında onu görünmeyen uçurumdan uzaklaştırır ve şu anda hissetmediği saflığı korur, ancak gelecekte bunun değerini anlayacaktır. O, çürümüş toprağa bırakılırsa solacak veya tadı değişecek yumuşak bir tohum gibidir. Ancak Allah onu boş, sessiz, uzak bir toprağa nakleder, sulayıp korur ve zamanı gelince olgunlaştırır. O seçilmiş olduğu için diğerleri gibi olamaz ve onlar gibi yetiştirilemez. Yaşadığı izolasyon bir hapishane değil, gizli bir bahçedir. Burada kimse onu görmeden büyür, bir gün farklı, kararlı ve içten sağlıklı olarak ortaya çıkmak için. O, gecenin karanlığında oturuyor, elinde para yok, önünde bir umut yok ve Yanında kimse yok. Güvendiği her şey yıkıldı ve kapılarını çaldığı tüm kapılar kapalı. Onda huzursuz kalbi ve sessizliğinde tekrarladığı sorudan başka bir şey yoktu. Neden? Neden tüm nedenler benden alındı ve bana sadece bu acımasız yalnızlık bırakıldı? Ancak içinde umutsuzluğa kapılmayı reddeden bir şey vardı. İmana benzeyen ama açıklanamayacak kadar zayıf ve inkar edilemeyecek kadar güçlü bir şey. Günler yeterli yiyecek, teselli edici sözler ve yaşadıklarını anlayan kimse olmadan geçiyordu. Ve her gün dünya ondan bir şey alıyordu. Ama o, kalbinde başka bir şeyin doğduğunu hissetmeye başladı. İnanç. Sonuçlarla gelen inanç değil, yokluktan, hiçlikten, görünmez olandan doğan inanç. O, cevap alacağına inandığı için değil, kendisini duyan kimsenin olmadığını bildiği için dua etmeye başladı. Harita olmadan yürümeye başladı. Sadece kalbi Allah'ın onu yoldan saptırmayacağını söylediği için. Yalnızlık, gerçek iman hakkında aldığı ilk dersti. Maddi kanıtlara, insanların alkışlarına veya insan garantilerine ihtiyaç duymayan iman, Allah öğretti ona nasıl görmeden teslim olacağını, nasıl anlamadan razı olacağını ve nasıl hiçbir şeyi elinde olmadan inanacağını. Yalnızlık derinleştikçe, imtihanlar ağırlaştıkça ve karanlık koyulaştıkça, zamanı bilinmeyen yeni bir şafak yaklaşıyordu ama o onun geleceğinden emindi. Özgürlük anı geldiğinde onu önceleyen inançtan daha büyük bir şey yoktu. O, gerçek değerin kendisine gelenlerde değil, içindeki değişimde yattığını fark etti. Kalbi artık işaretler olmadan Allah'a giden yolu biliyordu ve imanın ışıkta değil, karanlıkta sınandığını biliyordu. Ve Allah özel bir kulunu eğitmek istediğinde ona görmeden yürümeyi, anlamadan inanmayı ve her şeye rağmen sevmeyi öğretir. O, kalbinde söylemek istediği bir şey taşıyordu. Henüz şekillenmemiş bir mesaj ama kalbinin derinliklerinde yaşıyor ve onu rahatsız ediyordu. Her yazmaya veya konuşmaya çalıştığında kelimeler kalbindekileri ifade edemiyordu ve anlam gürültünün içinde kayboluyordu. Etrafındaki hayat sesler, öğütler ve karşılaştırmalarla doluydu. Bu yüzden kendi iç sesini duyamıyordu. Zamanla sesini kaybettiğini hissetmeye başladı ve içindeki şey doğmadan solup gitti. Sonra istenmeyen yalnızlık geldi ama o bunu reddetmedi. Uzun bir sessizlik içinde oturdu. Kimseye cevap vermedi. Kendini açıklamadı. Hiçbir şey istemedi. O sessizlikte yeni sesler duymaya başladı. Dışarıdan değil, içinden.
Eski fikirler geri geldi ama şimdi daha net, daha derin, sanki sessizliğin rahminden doğmuş gibi. Daha önce okuduğu her şey, hayal ettiği her şey, çektiği tüm acılar sessizlikte dokunmuş bir kumaş gibi içinden bir araya gelmeye başladı. Allah onun bir mesaj iletmesini istiyordu ama bu mesaj kalabalıkların arasında değil, karanlıkta doğacaktı. Kalabalıkta değil, yoklukta şekillenecekti. Bu yüzden Allah onu onlardan uzaklaştırdı, onu hayattan mahrum etmek için değil, ona iletmeye layık bir mesaj vermek için. Ama bu mesaj olgunlaşıp, bilenmiş ve kalpten çıkmış olarak, dilinden değil. Ruhları harekete geçiren sözler aceleyle yazılmaz, sabır, acı ve sessizlikle ruha kazınır. Kalabalığın arasına döndüğünde artık eskisi gibi değildi. Sözleri farklıydı, yalnızlığın izlerini, deneyimin sıcaklığını ve ateşten geçip ışıkla çıkan insanın dürüstlüğünü taşıyordu. İnsanlar onu dinliyordu. Bağırdığı için değil, sesinde duydukları ve hissettikleri sessizlik için. O, Allah'ın onu insanlardan uzaklaştırmasının, yalnızlıkta doğabilecek ve uzun bir sessizlikten sonra ancak anlaşılabilecek bir mesaj hazırladığı için olduğunu anladı. O, mutluluğunun çevresindeki insanlara, ailesine, arkadaşlarına, işine, hatta sahip olduğu küçük şeylere bağlı olduğunu düşünüyordu. Kalbi bu ayrıntılara bağlıydı ve her huzur bulduğunda bu huzur kendisinin dışında bir şeyle bağlantılıydı. O, tüm bu dayanaklarının bir anda elinden alınacağını hiç hayal etmemişti. Her şeyi kaybetti, sevdiği insanlar uzaklaştı, yüzler değişti ve yaşadığı yer daraldı. Her şeyin bittiğini, kendisine hiçbir şey kalmadığını, hayatın mücadele edecek bir şey bırakmadığını düşündü. En yalnız olduğu anda, kimseye sığınacak birini bulamadığında ağlayarak ellerini kaldırdı ve Allah'a, başkalarının onu terk ettiği gibi onu terk etmemesi için yalvardı. Duası zayıftı ama samimiydi, yaralı bir kalpten geliyordu, Allah'tan başka hiçbir şeyi olmayan bir kalpten. Aniden daha önce hiç hissetmediği bir şey hissetti. Sanki göğsü huzurla dolmuştu. Dışarıdaki her şey aynı kalmasına rağmen. O, Allah'ın onu asla terk etmediğini ama onun her şeyi bırakmasını beklediğini fark etti. Böylece ona yakın olmanın yeterli olduğunu göstermek için. O gece o yalnız değildi ama yalnızlık hissetmiyordu. Hiçbir şeyi yoktu ama zengin hissediyordu. Hiçbir ses yoktu ama içinde derin bir huzur duyuyordu. Allah ona tatminliğin çok sayıda insandan veya mal mülkten gelmediğini, ancak onun kalpteki varlığından geldiğini öğretiyordu.
Ona gerçek dayanağın kaybolmayacağını ve Allah'ı bulan kişinin her şeyi bulduğunu gösterdi. Yalnızlık acı değil, açığa çıkmadır. Bağımlılık ve geçici güvenin yanılsamalarının açığa çıkmasıdır. Çevresinde her şeyin yıkıldığını gördüğünde ve değişmeyen, kaybolmayan, terk etmeyen Allah'ı bulduğunda en büyük dersi anladı. Allah tek başına yeterlidir. Ve Allah'ın kuluna verdiği en büyük nimet, onu izole ederek ondan başka hiçbir şeyi görmemesini sağlamaktır. Böylece her şeyin kaybolabileceğini bilir. Allah hariç. Yalnızlık süresi sona erdiğinde seçilmiş kişi eskisi gibi geri dönmez. O, farklı bir yüzle geri döndü ama kalbi değişmişti. Daha sakin adımlarla, daha derin bir bakışla, binlerce hikmet içeren bir sessizlikle ve sırrı, sadece yalnızlığı ve karanlığında secde edenlerin bildiği bir gülümsemeyle geri döndü. İnsanlar onu her zamanki gibi görürler. Ama onun farklı bir şeyle geri döndüğünü fark etmezler. Allah'tan gelen, yalnızlık ve imtihanlar dışında satın alınamayacak veya elde edilemeyecek bir şeyle. O, kimsenin ayrıntılarını bilmediği bir iç savaştan geçmiştir ve ondan sağlıklı bir kalple, insanlara güvenmeyen bir kalple ve mutluluğu elindekilerle ölçülmeyen bir kalple çıkmıştır. Allah'ın izole etmek için seçtiği kişiler için izolasyonun amacı hayatlarını sona erdirmek değil, onları yeniden inşa etmekti. Bu, bazen acı verici olan ancak içinde yeni bir doğuşun bulunduğu gerekli bir aşamaydı. Onlar kalabalıktan alınmışlardı, zayıf oldukları için değil, herkesin taşıyamayacağı bir şeyi taşımak için yaratıldıkları için. Mesaj, ışık, kararlılık, hepsi boşluktan gelmez, uzun sabırdan, gizli secdeden, kimsenin görmediği gözyaşlarından gelir. Yusuf aleyhisselam hapishaneden döndüğünde artık bir tutsak değildi, bir kraldı. Ve Musa aleyhisselam Medyen'den çıktığında artık bir kaçak değildi, bir elçiydi. Ve Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mağaradan çıktığında artık sıradan bir adam değildi. Dünyayı değiştiren bir mesajın taşıyıcısıydı. Onlar yalnızlıkla son bulmadılar, aksine ondan daha güçlü, daha saf ve Allah'ın kendileri için seçtiği şeye hazır olarak çıktılar. Ve işte seçilmiş herkesin durumu budur. Yalnızlıktan dönen kişi kendini aramak için dönmez, onu vermek için döner. O, istemek için dönmez, vermek için döner.
Çünkü Allah kulunu ancak onu doldurmak için yalnız bırakır ve onu doldurmak için ancak çevresindekilere dökmek için doldurur. İnsanlar bunu anlar, hatta anlamadan da, çünkü ışık açıklamaya ihtiyaç duymaz, sadece görülür ve hissedilir. O geri döndü ama kalbin elçisi, huzuru yayan, sessiz bir öğretmen ve karanlıkta yürüyen bir ışık olarak geri döndü. Eğer şu anda yalnızsan, umutsuzluğa kapılma. Çünkü senin ölümün olarak gördüğün an, aslında senin dirilişin olabilir. Sen unutulmadın, seçildin. Sen terk edilmedin ama hazırlandın. Eğer sabırlı, sadık ve kararlı olursan, bil ki Allah seni zamanı geldiğinde mesajınla, yeni bir kıyafetle ve eskisi gibi olmayan bir ruhla çıkaracak. Ve yalnızlığında Allah'ı hisseden kim çıkarsa, çevresindekileri değiştirmek için Allah'tan yeterince şey ile geri dönecektir.